Bunu kime yap lan?
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Arkadaşlar dün şirketteydim.
Blok.
Uçaklar yiyor.
Şirket yıkıldı. Bakın yapmayın, abone olun, like atın, bildirimleri açın. Yiğit gelme, bekle Efe gelsin. Yoksa küserim.
My car.
Efe hadi hızlı ol.
Tamam. Neredesiniz? Bekle.
Arkadaşlar bir dakika. Evet
Ne yapıyorsun oğlum?
Aldım.
arkadaşlar yanında başkanımız var. Yeni geldi.
Ben Efe. Karakterim taşıdım.
Şükrü.
Ha?
Neydi? Roblox şirketinin içinde misin?
Yok ya. Abu Efe geldi lan. Evet evet.
Ne? Şirketin içinde misin?
Evet.
Evet. Tamamdır. O zaman 3, 1.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor? Ya çık.
Allah!
Allah! Oğlum hadi.
<laughs> Efe nerede?
Demek benim kebaplarımı çaldınız he.
Çabuk kaç, kebapları çaldırıyorsun.
Attım lan. Allah!
Bırak çocuğu.
<coughs> Öldüm öldüm.
Efe şu iyi patron çıldırdı.
<coughs> Deli ya.
Oğlum şirketler vallahi öldü.
Ne? Oğlum ne yapıyorsun? Bekle, biz de kaçacağız. Bizi de bekle.
Evet arkadaşlar, bayağı bir bomba patladı.
Ananı!
Arkadaşlar şuraya bakın be.
Allah!
Allah.
Oğlum ben buradan nasıl çıkacağım lan?
İşte bizim ekipman.
Oğlum! Evet çıktım arkadaşlar.
Oo tam ne oğlum? Allah Allah.
Evet.
Kalk. Babayla öyle lan. Gidemiyorum ki şimdi, ben oraya nasıl gideyim?
Bayağı bir patlama oldu.
Biz? Biz nasıl da beklemiyor açık.
Ha, bekle, yaylı tüfek alacağım. Oo!
Hayır yani küfür etmesin. Ellerindekiler şükret.
Bekle Efe.
Ya beni öldürmeye çalışmıyor.
Sen beni öldürdün halde.
Tamam.
Ya bana ne?
Ben bana ne bina bırakıyorsun?
Ya video öyleydi, bana ne?
Binayı niye bana bırakıyorsun?
Tövbe tövbe.
Aç köpek.
Aç binaları yiyorum.
Aç köpek bana bina bırakmıyor hiç kendi.
Ah böyle envanter. Bilek var.
Hayır. Hayır.
Yapmayın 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 oğlum.
Şirket diye bir şey kalmadı.
Lan beni bekleyin.
Lan beni niye öldürüyorsunuz?
Sen benim de kostümü.
Ya ne yapıyorsun? Oğlum.
Kostüm takımı.
Mal mısın nesin ya?
Mal ne oluyor? Sonuç olarak ben burada şey
Allah Allah.
arabaya biniyorum. Ha, hayır. Gir. İki gibi böyle araba.
Yof.
Evet arkadaşlar şu an.
Ya Yiğit bekle ya.
Ne?
Neyse. Allah aha yıktım. Yıktım.
Neredesin?
Ne?
Neredesin?
Sana ne Efe, nerede oldum?
Sana yardım edeceğim. %100.
Öldüm öldüm.
Aynen.
Bir saattir gidiyorum yaylı tüfek almaya. Efe, eğer like atıp abone olursanız pat
Annem yemeğe çağırıyor.
Sakın sakın.
Abone olmayın Şükrü'ye.
Arkadaşlar.
Şimdi abone olmaz.